İnanamıyorum var ya, o kadar çok pandispanya tarifi denedim ki anlatamam size. Hem rulo pasta olarak hem baton pasta olarak hem de normal kare pasta olarak denediğim bir dünya tarif vardı. Şimdi diyeceksiniz ki bu tarif nereden çıktı? Gerçekten araştırıyorum ve sizin karşınıza o şekilde geliyorum. Hatta bu tarifte bir yanlışlık yaptım. Onu da şimdi sizlerle beraber anlatırken düzelteceğim. Gerçekten malzemeleri de çok çok az ve gerçekten tam sonuç aldım. Efsane diyebilirim. Bu ölçüde 2 tepsi, ayrıyetten bir de en sonda göstereceğim küçük keklerin kalıplarında bir tepsi de ondan çıktı. 3 tepsi diyebiliriz bu ölçü için. Özellikle ben böyle 2 katlı ya da 3 katlı bir pasta düşünüyordum aklımda. Onun için malzeme elime geçti. Gördüğümüş olduğunuz gibi kırılma yapmıyor ve gerçekten çok çok lezzetli. Öncelikle 7 tane yumurtanın beyazını ve sarısını ayırıyoruz arkadaşlar. Burada en önemli özelliklerden bir tanesi bu. Beyazların içerisine sarılardan bir damla bile düşmeyecek. İkinci dikkat etmeniz gereken en önemli husus, asla ve asla bir damla bile ıslak olmayacak kullanacağınız malzemeler. Üçüncüsü, kullanacağınız malzemelerin hepsi oda sıcaklığında olacak. Hepsi aynı derecede. Daha sonrasında böyle bir güzel karıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 7 tane yumurta olduğundan dolayı kabı geniş seçin. Çünkü oldukça kabarıyor. Normal yapmış olduğunuz kek kalıplarından daha geniş tutun. Çünkü oldukça kabarıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın ben şekeri ekliyorum habire. Niye? 2 su bardağı şeker olarak bir an gördüm. Halbuki 2 çay bardağı şeker kullanılacakmış. Tadı nasıl oldu? Şeker sevenler için mükemmel. Ama tabii kremayla falan olunca biraz daha ağır düşecek. Bu benim hatamdı. Tarifin hatası değil. Burada yapacağınız işlem 7 yumurtanın akının içerisine önce bir fiske tuzla şöyle bir karıştıracaksınız. Fiske dediğimizde parmaklarınızın ucuyla aldığınız tuz miktarıdır. Daha sonra içerisine 2 çay bardağı şekeri yavaş yavaş ilave edeceksiniz. Burada ben de tabii ki yavaş yavaş ilave ediyorum. Ama benim yapmış olduğum 2 su bardağıydı tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kabarıyor. Bu tarif aynı zamanda kar denir, birçok yörede makaronlar var böyle kar taneleri gibi. Onlardan şimdi aklıma da gelmiyor esas ismi. Onların yapımında da kullanılıyor. Gerçekten tek başına bu tarifi kullanacaksanız 180 derecelik fırında 10 dakika pişirmeniz yeterli oluyor. Onun için krema torbası kullanmanız gerekiyor tabii ki. Şimdi gelelim pandispanyamızın tarifine. Bakın ben hala karıştırıyorum ve yüksek devirde. Hem karıştırıyorum hem de karıştırırken kabı da karıştırmaya çalışıyorum.
Dışarıdan ses olarak böyle baktığınızda, şimdi ben videonun sesini kapattığım için duymuyorsunuz ama tıkır tıkır böyle şekerlerin sesi gelmeyecek. Nasıl pürüzsüz bir kıvam aldı görmüş olduğunuz gibi. Bunu bir miktar böyle iyice çırpın. Çırptıktan sonra zaten en sonunda göstereceğim. Karıştıracağınız makineyi kaldırdığınızda böyle kalıp gibi çıkıyor, krema gibi çıkıyor. Hatta ve hatta krem şanti kıvamı bile diyebiliriz bunun için. Biraz daha karıştıralım bakalım. Videomuz biraz uzun biliyorsunuz. Bakın düşmüyor, akmıyor. Bakın tekrardan gösteriyorum. Şu şekilde olduğu gibi duruyor. Bakın sallıyorum, çökme bile yapmıyor. Yumurtaların içerisine hiçbir şey koymuyoruz sarılarına. Şöyle isterseniz çatalla, isterseniz karıştırabileceğiniz herhangi bir şeyle karıştırın. Daha sonra burada eliniz girecek devreye. Bakın ben de tarifi dediğim gibi bir dünya tarif denedim. Ve artık dedim ki yani nasıl yapılıyorsa, nasıl ediliyorsa aynı şekilde gireceğim. Tabii sağ elle karıştırmaya çalışıyorum. Bir yandan kamera, bir yandan kap tabii ister istemez oynuyor. Bastırmadan parmaklarımızın ucuyla şöyle hafiften kaldıra kaldıra karıştıracağız. Zaten elinizin altında kremamsı bir kıvamı oluyor yumurtanın. Görmüş olduğunuz gibi hiç elimizi sıkmadan şöyle hafiften karıştırıyoruz. Rengi döndüğü anda zaten bakın bütün hepsi karışmış oluyor. Diğer tarafta 2 çay bardağı un ve içerisine vanilya ve kabartma tozu ekleyin ununuzun. Onu da lütfen bir süzgeç yardımıyla bu karışımın içine ekleyin ki daha havalansın. Ben ne yapıyorum? Özellikle böyle çok yumurta kullanacaksam eğer içerisine muhakkak biraz tarçın ilave ediyorum. Bakın tarçınlarım da zaten gözüküyor. Vanilyadan çok daha kapatıcı bir kokuya sahip. Zaten tarçın da biliyorsunuz her şekilde şifa. Havalandırdım. İyice yüksekten eliyorum unu. Mümkün olduğu kadar içerisine hava hapsetsin diye. Daha sonra tekrardan elimle karıştırıyorum. Bu arada 200 dereceye ayarladım fırınımı. 7-8 dakika pişireceğiz bunu. Diğer tariflerde 15-16 dakikalık olan tarifler vardı. Bunda 7-8 dakika pişiriliyor. Ben 200 derecede 8 dakika pişirdim. Hemen şöyle gösteriyorum bakın. Gene elimizi kapatmadan sanki mikser ucuymuş gibi karıştırıyoruz.
Çok güzel bir kıvam var. Tadına ben bakıyorum burada. Çiğken de hani nasıl diye. Gerçekten benim gibi şeker sevenler için çok çok ideal. Bakın şurada kıvamına müthiş. Bundan dediğim gibi 3 tepsi pandispanya çıkartabiliyorsunuz. Yağlı kağıdınızın içerisine bakın akıtalım. Daha sonra ister spatula ile, benim spatulam müsait değildi. O yüzden kevgir kaşıkla yaptım ben. İsterseniz spatula ile, ister kevgir kaşığı ile, isterseniz krema sıvayıcı kaşıklarla bunu böyle düzleştiriyorsunuz. Kenarları iyice oturtturun. Birazcık yere pıt pıt çırpın. Daha sonra da fırına verin arkadaşlar. Çok fazla bastırmıyoruz. Bakın bu benim ikinci tepsim aslında. Hemen yağlı kağıdı üstüne alıp tekrardan çeviriyorum. Bu arada fırınınızın kullanmış olmadığınız bir teli varsa o bu konuda çok çok yardım ediyor. Çünkü ister istemez burada buharlanma yapacak. Bakın hafiften şöyle çıkartıyorum sıcağıyla. Yavaş yavaş.
Kazan içinde, kazan içinde, kazan içinde, kazan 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 kazan.
İçerisinde yağ yok, hiçbir şey yok. Ve bazı yerler hafif tutabiliyor ama gerisi genel anlamda iyi geliyor. İlk tepsiyi attığımdaki biraz daha ince dökmüştüm.
Yılana nana, o yılanı, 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 lastikten oynarız.
O biraz daha böyle altın sarısını daha çok şey yaptı. Şimdi ikinci şeyde gelecek. Burada da katlamasını gösteriyorum bakın.
Kaplan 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 lastik gibi lastik lastik lastik.
Hiçbir şekilde kırılma yapmıyor. Bu çok çok önemli.
Hemen çok uçurur hemen de hemen çok uçurur.
Özellikle rulo pastalarda. Kalınlığı da gayet güzel oldu. Bu da ilk olan daha ince bir döküm görmüş olduğunuz gibi.
Gerçekten bu hareket güzeldir ve gerçekten zıplar.
Ne yaptı? Hafif bazı yerleri tuttu ama yanık değiller kesinlikle.
Ama zıplaman olursa hemen de sonradan uçur, uçur, uçur.
Onu da aldım. Kenara beklemeye aldım. Zaten 3 katlı bir pasta olacak.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Dediğim gibi kalanları da bu şekilde değerlendirdim.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Ve şu.
Onları da keseceğim.